Ne işin var senin Bali Bey'in yanında?
Dedim ya, Hürrem Sultan'la.
Anma o kadının adını. Bali Bey'den uzak duracaksın. Asla görüşmeyeceksin.
Ne oluyor sultanım? Bir hata mı işledim?
Senin kabahatin yok. Lakin burası harem. Biri bir laf atar ortaya. Al başına belayı.
Yoksa siz Bali Bey'den.
Hayır. Asla. Benim itimadım tam. Fakat o bir erkek. Öyle kafana her estiğinde yanına gidemezsin. Zinhar yalnız kalamazsın. Malum, sen nişanlı bir hatunsun. Attığın her adıma dikkat etmen lazım. Mustafa'yı ve seni üzecek, hırpalayacak. En ufak hadiseden uzak duracaksın. Hasbahçe'ye gitmek yok. Altın yoldan ötesi yasak. Hünkâra gitmek istediğinde benden müsaade isteyeceksin. Ben senin yanına birini vereceğim. Onunla birlikte gideceksin. Onunla birlikte geleceksin.
Siz nasıl münasip görürseniz sultanım.
Hürrem'le alakanı kes. Aklını karıştırmasına izin verme. Mustafa ile evlenmeni istemiyor. Zira oğlumun kuvvetlenmesi onun aleyhine.
Sultanım,
Has odabaşım.
hünkârımızı görmeye geldiyseniz haber vereyim.
Gerek yok. Ben giderim.
Bir mesele mi var?
Mustafa'yı gözünüz gibi korumanızı istiyorum. Zinhar tedbiri elden bırakmayın.
Şeref duyuyorum sultanım. Lakin nedir endişeniz? Sizi tedirgin eden bir şey mi oldu?
Kimselere güvenmiyorum siz hariç. Çünkü sizi şehzadesine ve hünkârına ölümüne bağlı görüyorum.
Sultanım.
Hünkârım,
Hoş geldin Mahidevran.
Nasılsın?
İyiyim hünkârım. Kıymetli vaktinizi alıyorum.
Mühim değil, yaklaş. Nedir mevzu?
Aybige.